Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz neredeyiz?
Parktayız.
Evet, kocaman bir parktayız. Büyük bir park videosu geliyor. Hadi gel Akif.
Geliyorum. Hayır.
Tamam, oradan mı kayacaksın? Gel hadi. Ben de şu büyük olana binelim ilk önce, gel.
Evet, bu büyük olan çok büyük.
Gel. Merdiven nerede onun?
Evet, oradan. Oradan
Evet.
Kim girerse haksızlık yok.
Çık bakalım. Oy, burası biraz büyükmüş galiba. Şu büyük tünelden çıkalım mı?
Sonra gel.
Hadi, hadi kay bakalım. Ben de senin arkandan geliyorum. Hadi kay.
Çok büyükmüş.
Evet, şimdi gel başka bir yerlere gidelim. Bir sürü bir sürü eşya var arkadaşlar, o yüzden. Dönene mi binmek istiyorsun? Tamam.
Birisi asmış. Çok değilmiş. Döndür beni.
Evet. Dön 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 dön.
Çok hızlı seni amcam gibi. Başım dönüyor.
Hadi bundan inelim, bir sürü oyuncak var çünkü hepsini denemek istiyoruz. Seni şöyle durdurayım. <laughs> Hadi gel. Şöyle. Fil mi? Gel filini deneyelim. Bence ilk önce kepçeye gidelim.
Uçağa gidelim.
Tamam, uçağa gidelim. Bekle beni, ben de geliyorum.
Uçak bizi götürsün hadi.
Arkadaşlar biz uçakta uçuyoruz.
Ben uçağın şoförüyüm. Sen de orada dur, inmeyiz.
Tamam. Yolcular burada bekliyor. Kaptan, ama uçağı ters sürüyorsun. Senin şurada olman lazım. Akif Eymen, şu parkurda deneyelim mi?
Evet.
Uhu.
Arkadaşlar biz kocaman bir parktayız. Bir sürü farklı farklı oyuncaklar var. Bir tane de ejderha olana binebiliriz.
Evet. Koş istersen ya.
Girdin mi içine?
Evet, bilmiyorum.
Hop. Ben de girdim. İçinden mi geçiyorsun? Hadi geç. Ben de arkandan geliyorum.
Şuradan geçilmez diye atlayayım.
Evet. Evet, buradan da şuraya atlıyorum Akif Eymen. Akif Eymen. Uçuyor. Şuradaki dinozora binelim mi? Hadi buradan kay.
Hani dinozor nerede?
Arkada buradan kay, kepçeye de binelim.
Kepçe orada.
Evet.
Kepçe.
Evet, onlara da bineriz. Allah Allah. Biraz sıcak değil mi? Hadi gel burada. Arkadaşlar kepçe çok sıcaktı. Ondan hemen indik. Şimdi burada bir dinozor var. Şöyle kocaman arkadaşlar. Hadi seni sallayayım Akif Eymen. Gel diğerlerine de gidelim. Sonra da dinozordan gelir kayarız. Ay zürafadan. <laughs> Hadi gel. Evet. Zürafa kocaman.
Önce ben.
Tamam. Hadi kay bakalım.
Gidelim hadi.
Hadi kay, ben de kayıyorum. Uhu. Hadi gel şu ata binelim. Koş bak, şurada bir tane at var. İşte burada. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorduk. Şimdi bir video atıyoruz. Duguduk duguduk. Bana bak, gülümse. Hadi in bundan.
Düşeceğim.
Seni şöyle tutayım.
Tutma dur. Gerek yok. Zaten bu
Tamam. Aa, Akif Eymen oradan in. Şurada bir tane Harikalar Diyarı'ndan arkadaşlar, bunların adı neydi? Ben unuttum. Harikalar Diyarı'ndan bir uçak. Harikalar Diyarı değildi. Harika kanatlardan bir uçak.
Tuğba.
Evet, ördek, tırtıl, at. Hangilerine bineceksin?
Buna bineceğim çünkü bunda tutunma bile var.
Tamam. Arkadaşlar bu uçak harika kanatlardandı. Harika Kanatlar çok güzel bir çizgi film. Akif Eymen onu izliyor. Buna da binecek. Şimdi ilk önce uçağa ata biniyor.
Çok hızlı.
Çok hızlı dönüyor. Huhu.
Uhu.
Huhu.
Gel annemgilin yanına gidelim.
Evet, şimdi de biraz daha bir şeylere binelim. Bu harika kanatlardaki uçağa binmek ister misin?
Hayır.
Neydi bunun adı? Bunun adı neydi uçak? Huu, uçak.
Harika kadar. Harika kanatlı uçağı.
Evet. Hadi bin.
Binmek istiyorum.
Hadi bin.
Bindim.
Bak bana. Bana bak. Başka nelere binelim? Şurada dinozorlar falan da var. Onlara da binelim mi? Robotlar var, tren var.
Hani tren nerede?
Yani ucu trenli kaydırak var. Şöyle arkadaşlar. Kocaman bir park. Bu korsan gemisine binmeye ne dersiniz?
Neden? Ne?
Korsan gemisi.
Korsan gemisi.
Hadi binelim.
Hani nerede o yüksekte nasıl bineceğiz?
Huhu. Hadi şuradan çık. Merdivenden mi çıkacaksın yoksa tırmanacak mısın?
Tırmanacağım.
Tamam, tırman bakalım.
Korsan gemisi yüksekte yükseğe nasıl çıkacağız? Bak yüksekte nasıl çıkalım yükseğe? Bak yetişemiyoruz.
Evet ama kaydıraktan kayabilirsin. Gülümse orada, tutun bakalım bir. Bana bak. Bak bana.
Bak işte nasıl yetişelim? Bak korsan gemisi yok.
Evet.
Yetişemeyiz.
Ama kayabiliriz. Hadi gel buradan kayalım beraber. Sen geç yanıma.
Ben buraya, sen oraya.
Tamam, hadi kay bakalım.
Çünkü orası çok gölge, burası güneş.
Ben de kayıyorum. Hoppa. Gel şuna.
Çatıya Diyebilirim mi?
Olur.
Dur yesin diye ben geleyim.
Tamam.
Sen neden bilmiyorsun?
Ben de sünerim. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Uzun zaman. Akif hadi kapatalım videoyu. Bana bak, bay bay de.
Bay bay.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Biz oynamaya devam edeceğiz. Uzun zamandır video atmıyorduk. Artık her cumartesi video atacağız. Bazen haftada da atabiliriz. Görüşürüz.
Ben buradan yükseğe çıkıyorum.
Çıkabilir misin?